Selamünaleyküm arkadaşlar. Terzi Hanım bugün bize yırtmaç videosu gösterecek inşallah. Söz sizde.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, pratik şöyle minik bir video çekmek istedik. Yan dikişimize dike, mesela bir yelek dikiyoruz veya bir hırka dikiyoruz. İşte bir eşofmanımıza yırtmaç koymak istiyoruz. Yan dikişimizi diktik arkadaşlar. Yırtmaç boyunu ne kadar istiyoruz? Yani çok uzun yırtmaç istersiniz, çok az yırtmaç istersiniz. Ne kadar istiyorsanız o kadar, oraya kadar geldiniz. Zikzak yaptınız. Daha sonra çıktık arkadaşlar. Sonra bakın kumaşı ikiye açıyorum. Bu baştan başlıyorum, şu şekilde katlıyorum. Farklı renk iple ip kullanıyorum ki hani görün diye. Bakın bu şekilde. Bakın buraya gel, gelmeden. Bakın bitimine zikzak yaptığımız yere geldim. İğnemizi batırdık. Dönüyorum. Diğer uca geliyorum. Yine iğnemizi batırıyorum. Tekrar dönüyorum bakın bu şekilde. Yine aynı şekilde aşağıya doğru yırtmacımızı bitiriyoruz. Bakın şu şekilde. Pratik, gayet basit bir yırtmaç örneği. Herkesin yapabileceği gayet güzel. Bakın bu şekilde. Hani ben kumaş katı kullandım. Siz tabii ki overlocklarını çekersiniz veya sünger makinaların e, zikzak e, overlock yerleri var. Onu da kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Allah'a emanet olun.
El, ellerine sağlık.